Masal Misal. Temmuz 2023'te Cumhuriyetimizin 100. Yılı anısına Armoni Yayınevi tarafından yazdığım kitabım basıldı. Bir cumhuriyet kadını olarak benim de bu çorbada tuzum olsun istedim ve bunun için çok mutluyum. Şiirlerim, masallarım ve Penceremden İnciler blogdaki Düşünelim kategorisindeki yazılarımdan üç saç örgüsü gibi şeklinde gibi birbiriyle ilintili örüntülerden <laughs> yani şiir, masal, misal, düşünelim yazılarından oluştu. 83 sayfalık, dileyen kitaptan okuyabilir. Okuyunca sevdiklerine hediye edebilir. Böylece emeğime değer verip beni motive edebilir ve yenilerinin oluşmasına öncülük edebilir, destek olabilir. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Kanalıma abone olursanız <laughs> yukarıya bir link bırakamıyorum, bilmiyorum. <laughs> Çok mutlu olurum. Ben bu saatten sonra benim çok aboneye ihtiyacım yok. Sadece örneğin ben bu kitabı okumak istedim. Ya kesildi, o kadar çok uğraşıyorum ki. <laughs> Ya kesildi, ya yarıda kaldı, ya depo dolu dedi. Hani canlı yayın yapabilmek için 50 kişi olması gerekiyor. Bana o kadar yeter. <laughs> Şimdi arkadaki kapak yazısını okuyayım dilerseniz. Bizim çocuklarımız kreşte büyüdü. Beden eğitiminin yanında beyin eğitimi de başladı. Çocuklarıma baktığımda bu bakımdan bizlere göre daha şanslı olduklarını düşünürüm. Benim 50 yaşında farkına vardığım, öğrendiğim bilgilerin farkındalar. Bunda büyüme şekillerinin yanında bilgisayarın da etkisi var tabii. Bilgisayar çağımızın olmazsa olmazı. Pandemide eğitimin yarım kalmamasını da borçluyuz kendisine. Artık bilgisayar zamanındayız. Çağın gerekliliği neyse ona uyuyoruz. İstesek de istemesek de. Bizi olumlu yönde destekliyorsa ne ala. Şimdi bununla ilgili ben bir şiir yazmıştım YouTube paylaşımımla ilgili. Onu da okumak istiyorum. Kimine moral, kimine şifa diyerek. Merhaba arkadaş, düşündüm ne yapayım, çağa uydum. YouTube'da açtım bir kanal. İstemem senden ne para ne pul.
Sadece paylaş, abone ol. 3-5 cümleyle de olsa yardım etmek niyetim. Belki olurum da kimine moral, kimine şifa. İşte o zaman ne mutlu bana. 100. yıl geldi bak, ne geliyorsa elden, dilden, gönülden bir şeyler yapmalı. Belki böyle de sarılır yaralar, vesile olsak da aksa sevgiden çağlayan pınarlar. Yani insanın kendi yazdığı yazıları okuması gerçekten çok keyifli oluyor. Yaralar sarılsa demişim ya, onunla ilgili de deprem 10 ili etkileyen 6 Şubat 2023 tarihi unutulmayacak. Güzel ülkemize geçmiş olsun ve bir daha böylesi büyük acılar yaşanmasın. Bu büyük sınavda dersler alınsın ve 2023 yılı ülkemiz için milat olsun. Bu en büyük temennim. Depremde canlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılara acil şifa dilerim. Umarım ülkece bu büyük yarayı da çabucak sarabilelim. Yani bu da yer almasa olmazdı. Keşke Cumhuriyetimizin 100. yılında Japonya'da gibi hani olsaydı, Japonya'da olduğu gibi o depremde binalar yıkılmasaydı, seyrettiklerimizi seyretmeseydik. Ama üzülerek yazıyorum bu satırları. Bundan önceki videoda akustiği iyi olan, seyahat ettiğimiz bir yerde, akustiği iyi olan bir yerde ben okumuştum. Ancak kelimeler boğulmuş. Biraz daha alçak sesle okusaymışım, çok çekim de düzgün yapamamışız. Unutmuşuz daha doğrusu, yani çekim yaparsak daha iyi oluyor. O nedenle bunu da burada okumak istiyorum. Atama. Tersaneler, fabrikalar ve niceleri satılmış olabilir. Yollar, otobanlar, köprüler de şu an bizim olmayabilir. Tüm bunları üzülerek yazıyorum. Böyle olmasaydı daha iyi olurdu kuşkusuz. Biliyorsun Anadolu çok çekti ve hala çekmeye devam ediyor. Gittiğin yol ne kadar doğruymuş, tam 100 yıl oldu ve değerin katlanarak artıyor. Sözlerin ve yaptıkların bugün yaşananlarla uygulamalı olarak öğreniliyor. Bunları ikinci kez yaşamaya gerek olmayabilirdi. Madalyonu her tarafından gösteren ve yaşatanlar için de Allah'a şükrediyorum. Vatan sevgimiz ve adı barış olan inancımız kötülere galip gelmemizi sağlayacak. Buna yürekten inanıyorum.
Görmüyorlar mı hiçbir şekilde Anadolu'yu bölemiyorlar, zarar veremiyorlar ve veremeyecekler de. Kötü istediği kadar kötülük yapmaya çalışsın, her şeyin bir zamanı var, her şeyin üzerinde bir ilahi plan var. Senin ve vatan uğruna ömrünü vermişlerin ruhu şad olsun. Bir de size 58. sayfadaydı galiba, onu okuyacağım. Evet, Venezuela misali. Venezuela'da bir tepede Mustafa Kemal Atatürk yazıyor bir tabela. Tabeladan gidince ileri fabrika, nikah salonu, bir de sağlık ocağı. Adı Atatürk modeli. Bunu duyunca tüyler diken, gurur tavan diyordu gazeteci. Bunu diyen Sayın Banu Avar, bu anısını anlatan. Ona saygı duyuyorum. Birçok kitapları var, YouTube'da videoları var. Bilmeyenlerinize tavsiye ederim. Gelelim eski mahalleme. Koca koca evler, içlerinde birer ikişer. Birbirine çok yakın ama bir o kadar da uzakta. Evler büyüdü, lüksleşti. İnsanlar uzaklaştı, yalnızlaştı. Sakinlik de pek güzel ama hani demiş ya atalar, azı karar çoğu zarar. Böyle mi olmalı hayatlar? Venezuela misali her mahalleye olsa sanat merkeziyle atölye, yıllar önce söylemiş atamız, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur diye. Atatürk modeli misal oldu şiirime de, misalden bir hisse çıkardım payımıza. Sosyalleşmek insanların sağlıklı yaşlanması için çok önemli. Bu amaçla belediyeler, yaşlılar, emekliler, çalışmayanlar için daha çok aktivite merkezleri, sanat atölyeleri oluşturmalı. Bu kişilerin hobileriyle ekonomiye katkı vermesi de sağlanmalı. Böylece işe yaramazlık duygusunun vereceği psikolojik zararlar önlenebilir. Burada bir şeye dikkati çekmek istiyorum. Ağustos ayında ben yaratıcı drama kursuna gitmiştim. Yeni geldiğimiz şehre uyum sağlamak adına benim için çok keyifli oldu, faydalı oldu. Çocukken oynadığımız sokak oyunlarını doya doya orada oynadım. <laughs> Herkese tavsiye ederim. Ayrıca drama öğretmeni olmak isteyenler <clears throat> yılda bir kursa devam edip toplam 8 sertifika alınca halk eğitimlere drama eğitmeni olabiliyorlar.
Bunu da böyle ek bilgi olarak vermiş olayım. Orada iki tane daha çok gençler vardı, lise öğrencileri. İki gencimiz geldi, erkek, ama sonra yok oldular, <laughs> uçtular. <laughs> Bir kişi vardı, bir de hocalardan biri baydı, iki bayla, gerimiz bayandı. Baylarda bu biraz eksik. Yani belki açık hava aktiviteleri hobisi olduğu için hani balık tutmaktır, dağa çıkmaktır, yürüyüştür, o gezidir olabilir. Ama sanatla da hani ilgilenmek isteyip de gitmeyenler de sanıyorum oluyor. Hani bayları da içine alan etkinlikler var. Bu konuda bayların da tavsiye <laughs> ederim. Halk eğitimler var. Hani bu yazıyı yazdım. Venezuela modeli güzeldi. Ama daha çok olması lazım. Binalara bu, yani gökyüzünü görmek için bu şekilde bakıyorum yaşadığım şehirde. Çok bina var. Hani her mahalleye nasıl olur bilmiyorum. Aslında fena olmaz. Yani olabilse <laughs> keşke. Ya da artık hani bilemiyorum. Ama bu konular önemli. Yine daha fazla yazı gündem çok yazı sıkmamak için artık sayfalar kısalıyor. Dediğim gibi ben daha çok deneme türünü seviyorum. Daha özgür hissediyorum. Bir şiir, bir masal, oradan bir yazı. Bazen ciddi bir yazı, bazen mizah. Bazen ciddiyete sığınıp, bazen mizaha sığınıp. Yani bu tarzı sevdim. Bilemiyorum roman <laughs> olur mu? Bu atölyedeki çırak roman <laughs> yazabilir mi? Yani şimdi iletmek istediklerimi, yazmak istediklerimi yazdığımı düşünüyorum. Artık bundan sonrası daha da bir makineleşerek, teknolojinin daha ağır bastığı yıllara doğru gidiyoruz. Tehlikelerin de beraberinde tabii olduğu. İşte pandemi döneminde yaşadıklarımızı biliyorsunuz. O dönemde kaybettiklerimize Allah rahmet Allah'tan rahmet dilerim meslektaşlarımıza da. Ama işte bağışıklığımızı yüksek tutmamız gerekiyor. İşin özü, aslı bu. Bağışıklık sadece bedenle değil, psikolojik bağışıklığımızı da güçlü tutmamız gerekiyor. Benim yaptığım çalışmalar öncelikle kendim için. Yazmak bana iyi geldiği için ve kendim için hani yazarak da başladım. Öyle de devam ediyor. Tüm bunlar psikolojik bağışıklığımıza da iyi geliyor. Yani uygulamalı olarak gösterdiğim için de <laughs> bunu sizlere rahat rahat tavsiye edebilirim. Dediğim gibi bunları her yerden okuyabilirsiniz. Sonuç yazımı okumuş muydum? Hatırlamıyorum. Tekrar gibi olmaz umarım ama videoyu bölmek istemiyorum. Sonuç yazısında da demişim ki yeni gündemlerle uyanıyoruz her yeni güne. Siyaset, seçim gündemleri, afetler ve yenileri. Bitmek bilmiyor. Ruh sağlığımı okuyarak, yazarak, resim yaparak, az haber, bol iyileştirici filmler izleyerek, arada bir tiyatroya giderek, ailemle bağları güçlendirerek korumaya çalışıyorum. Yazdıklarımda hala atölyede oyalanan bir çırak olduğumu görüyorum. Kendimi öyle görüyorum. <laughs> Ancak oyalanırken de birine dokunmak, hekim olduğum için birkaç cümlemle de olsa birine dokunmak, birkaç cümlemle de olsa şifa verebilme ihtimalini de göz ardı etmeyi istemiyorum. Bunun için de paylaşmaya devam ediyorum ve sizin de paylaşmanızı istiyorum. Bu satırları yazarken deprem için yazdığım çocuk kitabım Zümrüt Ormanı'nın Telaşı da basıldı. Masalım blogda var. Hatta YouTube kanalımda seslendirilmiş olarak da var. Özellikle bu şekilde tercih ediyorum. Çünkü hepsinin kitlesi ayrı ayrı. Penceremden İnciler kitap ve blogda vurguladığım gibi her insanın öğrenme şekli farklı. Görsel, işitsel ve kinetik olarak öğreniyor. Bu nedenle her şekilde paylaşmaya gayret ediyorum. Öğretmekse amaç her şekilde olmalı, her kalbe ve kafaya hitap edecek haliyle olmalı. Dileyen ulaşabildiği her çocuğa kitabımı hediye edebilir. Böylece de yeni çalışmalarıma katkı olabilir. <laughs> Boşa gitmesin yazılarım, videolarım, geçirdiğim zamanım ve emeğim <laughs> ve de toplum sağlığına hizmet etmek olan amacım. Sevgi ve sağlıkla kalın demişim. Sevgiyle de sağlıkla da kalın. Teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim. <laughs> Hoşça kalın.